Stratonikeia kentinin sessizliğini Anadolu'dan gelen bir Erzincanlı bozuyordu. O gün tüm kent onu ayakta alkışlayacak, tarihe geçecek o güne tanıklık edecekti. Fakat Stratonikia'da o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Tarihe yeni bir isim yazıldı. Cenk Bilge. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhabalar. Ben Cenk Bilge. Bugün Muğla Stratonikeia Antik Kenti'ndeyiz. Bu kent aşkın farklı bir yüzünü, tarihin farklı bir yüzünü bizlere göstermektedir. Bugün bu antik kenti sizlerle birlikte gezeceğiz. Stratonikeia Antik Kenti, Muğla'nın Yatağan ilçesinin 6-7 kilometre batısındaki Yatağan-Milas Karayolu üzerinde Eskihisar Köyü sınırları içerisindedir. Kent, M.Ö. 3. yüzyılda kurulmuştur. Gezgin ve yazar Strabon'a göre kent çok güzel yapılarla donatılmıştı. Yapılan kazılarda ele geçirilen sikkelerden Stratonikeia sikkelerinin Rodos'tan bağımsızlığını kazandığı M.Ö. 167'den itibaren basılmaya başlandığı ve Gallienus zamanına kadar devam ettiği anlaşılıyor. Kentin Akropolü güneydeki dağın tepesindedir.
Tam kaç vardı sen yani?
Bünyesinde bulunan gladyatör okulu nedeniyle Gladyatörler Şehri olarak adlandırılan antik kent, kapladığı 7 kilometrelik alanla dünyanın en büyük mermer kentleri arasında gösteriliyor.
Bu bölge cimnazyum olarak, yani spor okulu olarak geçmektedir. Milattan önce 2. yüzyılda inşa edildiği düşünülmektedir. Şu anda yapılan çalışmalar sonucunda görünen kısımlar bu kadar. İşte erkek öğrencilerin kaldığı yerler. Yine sol tarafında soğuk yıkama odası, onun yanında yağlama odası, işte genç erkekler odası, torba odası. Aslında şu bölmelerde gördüğümüz yerlerin hepsi birer oda olarak geçmekte. Stratonikeia kenti Muğla'nın Yatağan ilçesinde bulunmaktadır. Karya ve antik döneme tanıklık etmiştir. Evet, bu bölge Cimnazyumla Poliplon güneydoğu kısmında Batı Cadde ile Roma Hamamı arasında bulunan Latrina, yani Roma İmparatorluğu'ndaki umumi tuvalet. Bu tuvalet Batı Caddesi'nin kalabalık olduğu bir bölgede inşa edilmiş. Daha fazla insanın uğrayacağı ve burada bir yine kanalizasyon sistemi yapılmış. Şehirde yapılan kazı çalışmalarından elde edilen buluntulara göre bu şehrin yaklaşık 5000 milattan önce 5000 yılına kadar uzandığı tahmin edilmektedir. Aynı zamanda yine buradaki çalışmalar sonucunda burada Grekçe, Latince ve Karya dillerinde yazılar bulunmuştur.
Stratonikeia Antik Kenti M.Ö. 3. yüzyılda Suriye kralı olan 1. Selevkos tarafından eşi Stratonike'nin adına Stratonikeia ismiyle kurulan bir şehirdir. Kral eşiyle oğlunun yasak aşkını öğrenmesinden sonra eşini, yani oğlunun da tabii üvey annesini bu ülkesinden sürgün ediyor. Bu yasak aşk olarak bahsedilen hikaye farklı farklı kaynaklarda farklı şekillerde bahsediliyor. Örneğin bir tarafında çocuğunun hasta olduktan sonra üvey annesine karşı olan ilgisinden dolayı iyi geldiğini ve üvey annesiyle birlikte yaşamasına izin verdiğini, işte aralarındaki aşkı da bu vesileyle bu şekilde vesile olduğunu söylüyor bazı hikayelerde. Bu tarafta ise bir sürgün hikayesi olduğu anlatılmaktadır. Ama genellikle Stratonikia'nın hikayesi bir aşk hikayesi üzerine anlatılır. Kral olan Selevkos'un genç oğlu Antiochos bulunamadığı amansız ve ölümcül bir hastalığa tutulmuştur. Dört bir yandan hekimler gelmiş, Antiochos'u iyileştirememiş ve bu hastalığına az önce söylediğim gibi bir çare bulamamış. Fakat bu hekimler günün birinde Antiochos'un üvey annesi Stratonike'nin odaya girdiğinde Antiochos'un kalbinde bir çarpıntı olduğunu, durumunun daha da iyiye gittiğini gözlemlemeye başlamışlar farklı farklı zamanlarda. Babası ise Selevkos da bu hikayeden, bu durumdan haberdar olmuş ve bu aralarındaki aşka müsaade etmiş. Ardından şu anda bulunduğumuz olan Stratonikia'nın kurulmasına, burada onların yaşamasına, Stratonike'nin yani üvey annenin isminin bu şehre verilmesine vesile olmuştur. Memleket isteriz. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Kent antik dönemde kurulmasına rağmen Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde de yerleşim görmüştür. Selçuklu döneminden bir hamam ve Osmanlı'dan da bir cami yine bu bölgede mevcut kent içerisinde.
Tiyatro kent içinde güneyde Kadı Kulesi, yani şurası tepesinin başladığı yerde doğal yamaca yerleştirilmiştir. Kuzey-güney yönünde Greko-Roman tipinde bir tiyatrodur. Burası kentte Helenistik dönemde varlığı bilinen yapılardandır. Grek tipinde tek diazomalı inşa edilen tiyatronun cavea kısmı kuzeye bakmaktadır. Orkestra ve sahne binasının orta kısmı ile tiyatronun alt cevası kazılmış ve diğer kısımlar da kazılar devam etmektedir. Şu anki kalıntılara göre yaklaşık 12.000 kişilik bir yapı olduğu düşünülmektedir. Milattan sonraki 139 yılı depremi sonrası yapı güçlendirilmiş ve milattan sonra 365 yılı depreminde tahrip olduktan sonra kullanılmamıştır. Bölgede kazı çalışmaları devam ediyor hala. İşçiler, çalışanlar şu anda dinleniyorlar. Mesela bu bölgede çalışma devam ediyor. İşte el arabası, kürek vesaire. Buralarda görebiliyorsunuz. Tabi bu bölgelerin tam olarak ne olduğu yazmıyor şu anda.
Şey beni çekmeyin, yasak.
Ha tamam. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde de yer alan Stratonikeia Antik Kenti'nde ilk kazı 1977 yılında başlamıştır. 2017 senesinde antik kentte yapılan kazıların 40. yıl dönümü nedeniyle bir tören de düzenlenmiştir. Stratonikeia kazısı Türk arkeologları tarafından yapılan ilk kazılardan olmasıyla da bilinmektedir.
Burası şehrin en işlek yeri, en merkezi yeri. İnsanlar burada oturup buralarda yan yana oturuyorlarmış yani. Böyle iş, hayattan, kahvehane gibi düşün. Her şey hakkında burada konuşuyorlarmış. Ve burası da yine o işte cadde. Caddenin hemen yanında merkezi bir yere yapılmış.
Şaban Ağa Camisi Kültür Bakanlığı tarafından 2017 yılında restore edilmiş. Az önce kazı bölgesinde çalışan bir arkadaşla konuştuğumuzda bu caminin altında da oldukça eski tarihli özellikle mezarlar olduğu düşünülüyor. Fakat o kısımda çok bir çalışma yapılmamış. Zaten görünüyor işte zeminin altında da eskiye dair kalıntılar. Ama 2017'de restore edilmiş. Bu Osmanlı döneminden kalan bir cami ve yanında da ilk girdiğimiz yer hemen sağında bir hamam. Şimdi çıkışa doğru ilerliyoruz. Bu bölgede ise lahitler var. Mezarlık alanı. Ve şu anda gidemediğimiz bir bölge daha var. Orada eski mezarlık alanmış fakat bölgedeki maden çalışmaları sebebiyle, sanıyorum kömür madeni sebebiyle o bölge tahrip olmuş ve şu anda yok olmuş durumda.